Kanalıma hoş geldiniz. Ben Brawl Stars çekeceğim bugün. Ya bir adam buldum ben de, iyiymiş. Baktım ki onda şey var. Karakterin adı neydi ya? Mortis Mindela Brun varmış. Onu davet ettik. İsterse hazır derek. Hadi hazır diyelim, maçımıza girelim. Gel. Tamam, şimdi oynayacağız.
Let's go!
Hadi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En önemli şeylerden biri bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ın devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Brawl Stars'ın devamı için. Takım arkadaşımın yanına gideyim. Takım arkadaşım ölmüş. Neyse, ben de biraz proyum nasıl olsa, ben de gideyim. Bakalım kimler oynuyor. Şimdi Mortis'le dalga mı geçtim dedim abi. Allah, Leon benim kardeşim. Benim kardeşim beni öldürdü arkadaşlar. Kaybettik. Kayıp. Nasıl arkadaşlar? Olamaz.
Time to brawl!
Let's play!
Vay vay. Takım arkadaşım hazır derse artık.
Somebody order a knuckle sandwich?
Let's go!
Merhaba. Brawl Stars zor değil.
We can do this! What's this?
Leon in the lead. Yeah!
Arkadaşlar pro oyna yazacağım.
We can do this!
I am a creature of the night. Have much fear, Mortis is here.
Time to brawl!
Don't mess with my crew. Don't mess with my crew.
Ne yazıyor acaba arkadaşlar? Bu. Tamam bu.
We can do this!
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi.
Yeah!
Sen onu al, şunu al abi, ben şunu alacağım. Of. Burası bir kolay. Üç baba, kaş baba, kaş.
Not fair!
Hadi alırsın, alırsan adamsın. Sıfır al abi şey. Dur ben gelince.
Let's go!
Tane oldu benim de Colt.
Yes! See ya!
Ya, gördün.
Sneaky time!
Arkadaşlar karakter değiştireceğim.
And for pain and for glory.
El Primo.
I bring you the gift of darkness.
Ve